Bunu çek. Arkadaşlar bu civciv ana kucağı yaptık. Şimdi burada şöyle göstereyim. İçinde tel var. Bu yazlık modu. Dışında cam var. Bu kışlık modu. Şuradaki vidayı söküp bu parçayı aldığınızda bu cam kaset gibi yukarı doğru çıkar. Yazlık hale döner. Burada bir gübre tavamız var. Bunun içi de tel kaplı. Bu telin amacı hem civcivlerin pislikleri aşağıya düşüyor. Kendileri temiz kalıyor. Hem de ayak ayrılma olayı olmasın diye bunun altına tel döşedik. Hem de civcivleri yerinden rahatsız etmeden temizliğini yapabiliyoruz. Şimdi böyle gel. Burada bir rezistansımız var. Bunu kaç dereceye ayarlıyoruz? Civcivler 35 derecede durur. 35 dereceye ayarlarsınız. Bunu aşağıkinden gösterelim. Gel. Orada bekle. Eğil şimdi yere. Bakın bu infrared lamba. Bunun amacı ışık vermek değildir. Isı vermektir. 35 dereceye kadar ısındığında istop eder. Gazlı termostatı buradan. Buradan sıcaklığı ölçüyor. İşte yaklaşık 32-33 derece düştüğünde tekrar çalışır. Bir tane de aydınlatma lambası koyduk içine. Önce rezistansı kapatalım. Gördüğünüz gibi. Bunun ölçüleri boyu 120 santim, içi de 50 santime 50 santim. Yukarıki bunun bir kısası 110 santime 50 santime 50 santim. Bu yaklaşık 45-50 civciv alır. Bu da 65-70 civcive kadar alır. Bunu zaten ilk 15 gün veya bilemediniz 3 hafta kullanıyorsunuz. Bunu da aynı yine yazlık mod, kışlık mod yaptık. Camı çıkardığınızda yazlık moda dönüyor. Bunda daha iyi görünüyor. Öndekine buzlu cam kullanmıştık. Arkasına bir lamba anahtarı koyduk. Burada da yine rezistansı. Bakın içeride yandı kırmızılar görünüyor. Buna bir hava deliği de deldik. Civciv ana kucaklarımız bu şekilde. Mobilya ayaklıdır. Ayakları denge ayarlıdır. Şöyle oturduğu yerde kapakları kapanmıyorsa ayaklarından ayar yaparak teraziye getirebilirsiniz.
Onun da bir yol var. Mesela şu kapak üstte ya. Buna basıyorsunuz, bir ayak kalkacak. O ayağı uzatınca düzeliyor.
Bu şekilde bunları biz imal ettik. 4 taneydi bunlar. 2 tanesi 1 metreye 50'ye 50 idi. Onları sattık. Şu an bu alttaki de satıldı. Adapazarı'na göndereceğiz onu. En son elimizde bu kaldı. Bunu da ihtiyacı olanlara verebiliriz. Bu infrared lamba yandığı zaman elinizi değdiremezsiniz. Çok aşırı sıcaklık veriyor. Zaten kendisi 100 wattlık. Yani demeyin ki bu ampul burayı nasıl ısıtacak, haliyle fazla fazla ısıtır arkadaşlar. Sakın ha o yanarken elinizi değdirmeye çalışmayın.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Bir de son bir şey söyleyeceğim. Bu kablo 6 metredir.
Evet, 6 metrede kablo bıraktık peşine. Dön arkaya doğru. Arkaya doğru dön. Bütün güzel kablosu buradan çıkmasın diye şey de yaptık buraya. Klipslerimizi koyduk. Cırt deniyordu buna. 6 metrede kablo bıraktık peşine. Bununki de burada, bunu da burada sökelim. Bunu da yarın sahibi gelip teslim alacak. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları ben ısıtma ve aydınlatma tertibatı olmadan yapmıştım. Genelde insanlar hem bunu bilmiyorlar hem işte ne bileyim bulundukları yerde bu tür aletleri, mesela şuradaki gazlı termostat öyle her yerde bulunmuyor. Onu bulmaları zor oluyor diye biz hazır sistem dedik, yapalım verelim. Hiç uğraşmasınlar, taksınlar fişe, kullansınlar. Buna bir de bir suluk bir yemlik söz vermiştim. Onu da indirelim koyalım içine. Arkadaşlar tam tesisat verelim. Bizden şey istedi arkadaşlar, şöyle nipelli suluk istedi de ben onu hiç yapmadığım için dedim bilmiyorum. Buralarda da o parçalar bulunmuyor. Normalde ben 1 litrelik su koyuyorum. Gene 2 gün 3 gün gidiyor. Taze su vermek de daha faydalı diye düşünüyorum. Ha, çok talep olursa onu da bulur yaparım yani. Çok da sorunlu bir şey değil. Zor bir şey değil. Söyleyeceklerim bu kadar. Buraya güzel kulplarını yaptık. Öndekinin kulpları daha farklı. Bunu daha büyük kulplar kullandık. Bunu daha büyük kulplar kullandık. Elimizde olan kulplardan kullandık arkadaşlar. Özellikle para vermedik. Bunları da laminat malzemeden yaptım. 8 milim. Bunlar MDF'dir. Isı yalıtım yaptığı için bundan kullandım ben bunu. Bu gördüğünüz alanda yaptım bunu. Benim atölyem burası. Zor bir şey değil. Biraz metre tutmasını biliyorsanız elinizden gelir yani. Öyle çok korkutucu bir şey değil. Tamam mı?
Satın almak isterseniz de açıklamada var linki.
Yalnız sadece son bu kaldı. 110 santime. Boyu 110 santim. Burası 50 santim. Burası da 50 santim. İsterseniz metreyle de gösterelim. Aklınıza kalmasın. Hatta 110'dan büyük bile gelir bu. Bakın. 112 santim. Burası 51 santim. Burası da 54 santim. Şimdi bazı arkadaşlar içinin tam net yüksekliğini soruyor. Onu da söyleyelim.
İçinin tam net yüksekliği çıtayı saymazsanız 44 santim. Yani civcivler için ideal. Zaten bunda 15 gün, bilemedin 3 hafta bakacaksınız civcivleri. Aylarca bununla bakabileceğinizi zannetmem. Çünkü civcivler büyüdüğü zaman sayı da çoksa oraya sığmazlar. Yeterli.